Evet, herkese selamlar. Ben Deniz Mustafa Özkellekci. Bugün ATONGM firmasına ait Air sekiz Pro Bluetooth kulaklığını inceliyoruz. Videoya geçmeden önce kanala abone olursan çok mutlu olurum. Geçenlerde bu kulaklığın Air dokuz Pro'sunu incelemiştik. Onun ucunda silikon vardı. Yani AirPods Pro'nun aynısı, replikası gibi diyebiliriz. Silikonlu bir modeldi. Bu model silikonsuz bir model olarak gözüküyor. Air dokuz Pro gerçekten performansıyla, fiyatıyla, malzeme kalitesiyle benim oldukça beğenimi kazanmıştı. Umarım bu da abisi gibi güzel işler çıkartır. Hadi kutuyu açalım. Şimdi abilerim, ablalarım, öncelikle koruma jelatini şöyle bir jelatinini taktım tırnağım baba. Evet. Böyle bir kutu içeriği bizi karşılıyor. Yine kullanım kitapçığı, kullanım kılavuzu şöyle bir şeyin içine gelmiş. Bu bence gerçekten güzel. Geçen sefer de söylemiştim bunu. Burada babuşun kendisi çıkıyor zaten. Burada yine tip A'dan Lightning'e bir şarj kablosu. Başka bir şeyimiz var mı? Başka bir şeyimiz de yok. Air dokuz Pro'ya göre yedek silikon uçlar çıkmadı. Çünkü bu silikonlu bir kulaklık değil. Ben şu koruma cukcukasını da açalım abi. Malzeme kalitesinin gayet başarılı olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Yine kutu kapanma açılma hissiyatı da aynı şekilde gayet tatlı gözüküyor. Kulaklıkları yuvasından çıkarttığım zaman yine şöyle silikonsuz bir model karşıma çıkıyor. Yani çok tatlı olmuş desem gerçekten abartmış olmam arkadaşlar. Hemen bir ağırlığını da ölçelim. Kutuyu tek başına tarttığım zaman kırk gram geliyor. Kulaklıkları da koyduğum zaman toplamda kırk yedi gram gibi bir ağırlığı var. Kutu açma kapama hissiyatı, eldeki malzeme hissiyatı olarak ve kulaklıkların stil ve tarz yapısına baktığımız zaman gerçekten adı gibi pro bir kulaklık olduğunu bize gösteriyor. Ama tabii ki bu sadece lafta olmuyor. Bir de bunun icraatına bakalım. Şimdi nasıl ki AirPods Pro dokuzu incelemiştik, AirPods Pro'nun replikası gibi demiştik. Bu da AirPods'ların üçüncü nesline benzetilmiş arkadaşlar. Yani avucunuza aldığınız zaman, stiline baktığınız zaman gerçekten şık bir tasarımla karşılaşıyorsunuz ama aynı zamanda da AirPods'un üçüncü nesildeki kulaklığını da görüyorsunuz adeta. Birazcık da teknik bilgiye girecek olursak kulaklıkların içindeki batarya kırk miliamper, şarj kutusu, kulaklığın kutusu ise üç yüz altmış miliamperlik bir batarya kapasitesine sahip. Bu da ortalama bir değer alacak olursak iki yüz kırk dakikalık size şarkı dinleme veya konuşma imkanı sunuyor. Tabii ki müziği ne kadar yüksek sesle dinlediğinle alakalı bir şey biraz da şarjın çabuk bitmesi veya ne kadar çok telefon görüşmesi yaptığınla da alakalı bir şey. Ama ortalama değer iki yüz kırk dakika olarak verilmiş. Neme ve yağmura maruz bırakılmaması gerektiği de yine kullanım kitapçığı arasında belirtilenler arasında. Kulaklıkların şarjı bittiği zaman kutusuna koyduğunuzda kırk beş dakikalık bir sürede şarjı yüzde yüze çıkıyor. Yine kulaklığın kutusunun şarjı bittiğinde de altmış dakikada bunu fullleyebiliyorsun. Kulaklık çekim mesafesi de on beş metre olarak belirtilmiş. Tekrardan yenilemekte fayda var. Arazide mi, evin içinde mi, apartmanda mı, müstakil bir evde mi oturduğuna göre bu çok değişkenlik göstermekte. Ama ortalama değer on beş metre. Şimdi kulaklık kutusunu açtığın zaman bir animasyonla karşılıyor. AirPods bağlı değil, bağlan diyorsun. Arkadaki düğmeye basılı tutuyor. Yani şu arkasında bir tane düğme var. Onu basılı tutuyorsun. AirPods bağlanıyor diyor. Ve Air sekiz Pro olarak da burada şarj göstergelerimizi şu anda gösteriyor. Kulaklıklar yüzde yetmiş iki, şarj kutusu da yüzde doksan beş olarak gösterildi. Artık kulaklıklarımız bağlı. Hemen bir müzik testi yapmak istiyorum. Kulaklıkta aktif gürültü engelleyici veya şeffaflık modu gibi özellikler yok. Onu da belirtmekte fayda var. Silikonsuz bir model olduğu için kulak içi basıncını çok fazla arttırmıyor. E, belli bir zaman sonra silikonlu kulaklıklar ağrı yapabiliyor. Bu anlamda bu bir avantaj. Ama tabii ki çevre sesleri kesme anlamında da birazcık dezavantaj. Artık bu sizin kulak yapınıza hangisi daha iyi geliyorsa ona göre hareket edeceğiniz bir şey. Şimdi müzik anlamında tizlerin daha çok ön plana çıktığı bir kulaklık olduğunu söyleyebilirim. Bası da kesinlikle hissediyorsun ama bas yoğunluklu, bas vuruculuğu böyle hani çok önde olan bir kulaklık değil. Midler ve tizler biraz daha bana ön planda geldiğini söyleyebilirim. Şimdi kulaklıkların dokunma hissiyatındaki durumu da hemen anlatayım size. O da şöyle ki. Şimdi kulaklığa bir kere basıyorum. Başlıyor. Bir daha basıyorum. Duruyor. Yine bu sağ tarafa çift tıkladığında ne olsun, sol tarafa çift tıkladığında ne olsun, bunun atamalarını kendiniz Bluetooth bölümündeki o i tuşuna basarak da atamasını yapabiliyorsunuz. E, telefona cevap vermek için de sağa ya da sola bir kere basıyorsun. Kapatmak için de yine sağa veya sola basılı tutuyorsun. Basılı tutuyorsun dediğim noktada şurası. Hemen şurada oyukları görüyor musunuz? Şu oyuk kısmına basılı tutuyorsun abi. Yani dokunmatik değil de basmatik gibi diyebilirim yani. Bakalım karşı tarafı sesimiz nasıl gidiyormuş, bir de onu soralım. Alo. Heh, sesim nasıl geliyor? Nasıl, bir boğukluk var mı? Boğukluk yok. Derinden geliyor mu? Mikrofonda konuştuğum belli mi? Tamam, hadi görüşürüz. Evet, karşı tarafı sesimizin iyi gittiği konusunda bir teyit aldık. Şimdi bir de beni bu kulaklığın mikrofonundan duyun bakalım. O nasıl gelecek?
Evet, şu an sesimi kulaklığın kendi mikrofonundan alıyorsunuz. İnanın benim de hiçbir fikrim yok şu an nasıl bir ses kaydediyor. Şu an sessiz bir ortamdayım ama e, ofiste ya da işte günlük hayatınızdaki e, rutinlerde aşağı yukarı sesiniz böyle gelecektir. Böyle kaydedilecektir ya da karşı tarafa böyle geçecektir diye düşünüyorum. Bakalım hep beraber ses nasıl gelmiş.
Yine bu kutunun kablosuz şarj desteği de var. Yani linki açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan fiyatına bakabilirsiniz. Gün ve gün fiyatlar değişebildiği için burada şu an fiyat söylemem çok mantıklı değil ama, ama linkten görebilir, kafana yatarsa da bu kulaklığı alabilirsin ki fiyat, performans, tasarım anlamında bakıldığı zaman şu ana kadar Gayet sınıfını geçmiş bir kulaklık olarak gözüküyor. Yine örneğin sen bunu kapatmadan, Bluetooth bağlantısını kesmeden kutusuna koydun. Yaklaşık beş dakika içerisinde kulaklık kendi bağlantısını otomatik olarak kesiyor. Ve hani sık karşılaşılan problemlerden birini daha söyleyeyim. Bu kulaklık en son Bluetooth'la hangi telefona bağlıysa açıldığı zaman otomatik olarak yine ona bağlı olarak başlayacak. Ve sen başka bir telefona bağlamak istediğin zaman bağlanmayacak. Hani unutmayın, önce diğer telefondaki bağlantıyı kesmeniz gerekiyor. Daha sonra bu kulaklığa tekrardan yeni telefonu bağlamanız gerekiyor. Yine açıklamalar bölümünde elimde fazla olan daha önce incelemesini yapmış olduğum ürünlerin de dolap linkini bulabileceksin. Bu ürünleri de uygun fiyatlı bir şekilde elimden çıkartıyor oluyorum o linkte. Evet, onun dışında benim bu kulaklıkla alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Hani aklına takılan bir şeyler olursa yorumlar kısmına yazabilirsin. Kanalıma abone olursan da beni çok mutlu edersin. Bu ve bu tarz inceleme videolarının devamının gelmesi için kanala like atabilir, abone olur, aşağı yorumlara da birkaç bir şey yazabilirsin. Sağda ve solda iki tane videom çıkıyor. Ortadaki alana tıklayarak da tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.